Watch out, watch out, watch out, watch out, mash up the place.
Merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Bugün sizlerle birlikte nasıl serverda giriş yapılabilir onu göstereceğim arkadaşlar. Serverlara giriş yapmak çok kolay. Siz de anlayabilirsiniz. Anlayabilirsiniz gerçekten. Ee, ş- ilk önce bir söyleyeyim. Skyblock'ta videosunu çekebilirim birazdan. Ee, yanımda Talha var. Hoş geldin Talha.
Hoş bulduk.
Sesi bayağı gelmiyordur çünkü ben kulaklıktayım. İkinci video çekmemiz oldu. Birincisinde sesim çok kötü gelmiş Talha'yla. İkincisinde de işte kulaklığı takıyorum ben. Evet. Şimdi başlayalım. Nasıl kayıt olacağız onu göstereceğim. Kayıt olmak slash yapıyorsunuz. Mesela T'ye basmadınız, konuşmayı açmadınız. Ö'ye bastığınızda zaten slash da geliyor konuşma. İsterseniz yapmayacaksınız. T'ye basıp T Enter'a basıp Y, Shift'e yediye basıyorsunuz. Ama Enter'ın altındaki Shift'in olduğu yerde. Ondan sonra kayıt olmak için register, register şifre, şifre. İki kere şifrenizi yazacaksınız. Mesela katılım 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 kontrolü e, aynı olmalı lazım. Mesela mesela bu şifre, bu şifre, bu olmaz arkadaşlar. Mesela kayıt oldum. Kayıt olduktan sonra mesela çıktığınız oyundan gireceksiniz, register yapmıyor. Register yapmadığından da giriş yapmak için login. Mesela şifre, şifre bu. İki yere yazmayacağız. O katılım kontrolüydü. İşte öyle arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay. Lan kapatamıyorum. Hey baba. Lan kapatamıyorum.